Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir mükemmel bir PUBG Mobile videosu diyerek şöyle ekranlarıma doğru çeviriyorum sizleri. Bildiğiniz gibi yeni bir premium sandık geldi dostlar. Şöyle bir bakıyoruz. Baktın mı? Öcü gibi değil mi?
Ben baktım dayanamadım.
Böyle bir öcü setimiz var. Ayrıyetten böyle dostlar güzel güzel şeylerimiz var. 21 bir öcemiz var ama duruma göre dostlar yükleme yapacağız. Hiç sıkıntı yok. Yani güzel bir şey alamazsak ben buraya bir 10.000 daha yükleyeceğim. Merak etmeyin. Onun haricinde her şeyi geçtim. Bu videodaki en önemli şey dostlar.
Benim olmam.
Hayır, bu videoda neredeyse PUBG Mobile'in en büyük çekilişi var abicim. O kadar büyük bir çekiliş ki dostlar, şu anda ekrana getirdim. Toplamda 4 tane çok değerli altından yapılmış pırlanta, her şeyin kullanıldığı bileklikler ve kolyeler var dostlar.
Mükemmel.
İkişer tane, 4 tane toplamda çekilişimiz var. Bu videonun altına yorumuna dostlar Instagram adresinizi eklemeniz gerekiyor. Instagram hesabınızın olması gerekiyor çünkü çekiliş orada, yani sonuçlar orada açıklanacak. Siz yorumunuza mesela güzel kasaymış, Instagram işte Vural Üzül gibi yorumunuza Instagram adresinizi ekliyorsunuz. Biz yorumlardan çekilişimizi yapıyoruz. Kazanan Instagram hesaplarını da yorumunu göstererek Instagram story'imde paylaşıyorum. Benim Instagram'da Vural Üzül dostlar. Ekranda onu da görüyorsunuz. Bileklik ve kolyeler gerçekten çok güzel dostlar. Tanesi 6000 lira değerinde.
Süper.
Ortalama 20.000 liralık pırlanta ve altın çekilişi var yani. Bunlar altın ve pırlanta hepsi bir bayağı kaliteli bir şeymiş yani bu.
Bayağı.
Bitti mi? Tabii ki de bitmedi dostlar. Ona göre kötü ama olsun. 5 tane de kalıcı paraşüt vereceğiz ayrıyetten. Onlar da tabii Instagram'larını yazsınlar. Ayrıca bu videonun altında bir popülerlik kodu bırakıyorum dostlar. 20.000 kişiye de nazar boncuğu popülerlik kodumuz var. Hayatımda ilk defa haftalık sıralamaya girdim dostlar. Popülerlik sıralamasında bu haftaya girdiğinizde dostlar beni şöyle bayağı yani oğlum bizim de farkımız olsun üstlerde. 50 bir kere 50 numara olmak herkese nasip olmaz.
50 olmuş.
Tabi.
Herhalde canım herkes.
Altta bıraktım yorumu sabitledim ve açıklamada ve ekranda gördüğünüz popülerlik kodlarından da dostlar nazar boncuklarınızı alarak desteklemek istiyorsanız ya buradan beni bulabilirsiniz haftalık sıralamadan ya da dostlar sol taraftaki ID'den gidip ulaşabilirsiniz. Kasamıza gidelim. 3 tane efsanevi garantimiz zaten var bu arada. Hadi bakalım.
Aa,
Bir konuluyu vur. 4 tane de beleşimiz vardı ama neyse onu sonra vururuz. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Garantiyi verecek ya. Şurada da garanti verecek.
alacağım demiştim ama olsun.
Garanti ödülden bomba çıkarttın ki boş. Gerçekten sana helal olsun ve yazıklar olsun aynı anda demek istiyorum. 4 tane düz var. Ben onu ben vuracağım ya. Dur ya.
Sen vurunca büyüsü kaçıyor ama ya.
Allah Allah. 4 tane bedava vurayım, sen yine onluyu vurursun ya. Böyle geçle vuracağım bunu. Bunu da geçle vuracağım. Tamam. Aa, geçiş çekmedim. Bir onluyu lak diye vuracaksın şu anda. Lak.
Hazır mısınız?
Direkt.
Çok heyecanlı.
Lak diye gidecek. Bas bakayım.
Lak diye vurdum gidiyor. Alacağım demiştim.
Garanti mi bu?
Değil.
Oo iyi. Bir seti komple aldın Lucky Boş şu an.
Alacağım dedim.
Garanti ve garanti olmayan olarak şu seti fullledin bak. Ben kız karakter yapayım o zaman hemen tekrar.
Evet. Sonra çok artık böyle tatlı bir setin var.
Sonra. Yani güzel. Biraz mutlu oldum. Tamam.
Biraz da fazla mutlu.
Dostlar like atmayı unutanlar varsa şu andan itibaren like'ları yapıştırın. 800 bine giden yolda da dostlar. Hala abone değilsiniz. Abone olursanız şu anda çok tatlı olur. Ha yine geçti vuruyoruz.
Oo.
Utanmadan yanlışlıkla. Ne o?
Aa, garanti mi?
Garantiden kas çıkarttın.
Ama garanti maranti ne yapayım ben nereden anlayayım bunun garanti olduğunu?
Neyine o diyorsun? Valla ben var ya böyle şeylerde hiç kırmızıyı alamadık ki boş. Kırmızıyı almamız lazım. Yeter artık.
Evet yeter artık ama ne yapabilirim?
Hadi. Devam. Devam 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 devam. Bomboş bir şey verdi ya. Aşırı çöp verdi dostlar bu arada. Gerçekten aşırı. Ben vuracağım. Elini atma artık. Dur ya.
Sen niye vuracaksın ya?
Allah Allah. Dur ya, ben vurayım biraz ya.
Ya ben boşa mı geldim buraya? Sen vurunca kaçıyor bunun şeysi.
Bütün
Al, aldın seti bir daha aldın. Ne oldu? Bir de garantiden mi aldın onu?
garanti bitti artık. Garanti mi kaldı?
Ha.
Bak 16.000 UC var, hadi bakalım. Bence gelir. Var ya dostlar, saat şu anda gecenin 5'i. Hatta ezan okunuyor galiba.
Sabahı.
Ezan mı okunuyor?
Tavayı aldım ama inşallah garanti değildir.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Al. Afiyet olsun.
Dur be.
Ezan mı okunuyor? Vuruyorum. Hadi bakalım.
Ya sen vurma.
Des bebeğim. Let's go bebeğim. Let's go bebeğim. Ver şunu bize artık dostlar. Gerçi zombi kafasını da aldım.
Oo, kafası da geldi lan.
Bunu bir okusan Allah aşkına.
Pochinki. <laughs>
18 Teysin başlığını da. Abi ne şanslıyım Lucky Boş ben.
Harbiden lan ama
Ayın 27'sinde geliştirebilir AKM gelecek. Orada çok yüklü bir kasa açılımı yapacağız. Onu direkt fullleme. Abi benim şansım döndü.
senin şansın harbiden ne oldu?
Kırmızı seti direkt çıkarttığıma inanamıyorum bu arada, biliyor musun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen
Ben vurdum.
gün senin hesabına bir sövdüm ya.
Değil mi? O işe mi yaradı belki de?
Yayındayken. Bir işe yaradı sanki.
Şunun kafasını da alak ya.
Ne kadar boş açtı.
O kadar önemli değil bak, bir dakika bir dakika. Boşuna vurmayalım. Neyi almadık? Şu şey setini almadık değil mi?
Aynen o seti almadık. Onun
Geri kalan her şeyi aldık. Baş tamam hadi her şeyi çıkartmaya çalışalım.
Hadi.
Ama UC biraz Aa ben bir dakika araba istiyorum ben bir tane. Ona deneyelim mi?
Deneyelim.
Vallahi deneyelim.
Deneyelim.
Herkes de var, bende yok. Bütün yayıncılarda var.
Hii.
Ne diyorsun bu konuya?
Eksik mi kaldın?
Evet, çok eksik kaldım bu konuda.
Çok üzüldüm şu an.
10.000 UC'miz var. Vallahi bence bir tane daha vermezse gidelim. Çünkü başta o kadar önemli değil ki bunun zaten. Bak aldık, tek attık abi. Niye yoruyoruz ki kendimizi?
Mükemmel. Harbiden tek attık yani bu arada.
Bak, kız şey, bir dakika, kız şey giymiş ya kız olmuş olsa karakterim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya başlığı inan ki öcü oluyor. Öcü olup giymem ki ben onu. Öcü oluyor.
Giymez misin?
Vallahi başlığını takmam.
<laughs> Tamam bir tane daha vurayım gidelim.
Bir onu da var. Gerçi zombi seti de alınabilir ama şimdi bilemedim. Gerçi bu da güzel değil o kadar ya.
Yok bunu giymezsin zaten.
Aynen, zaten çok geniş gösteriyor ağaçlarda falan.
Aynen.
Dostlar biz bu kasayı <laughs> seri bir şekilde yok ettik. Her şeyi aldık bak. Tavayı aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık değil mi?
Evet aldık.
Bunu aldık, her şeyi aldık.
Git.
Kar 98 zaten ölüm mesajı olduktan sonra bunları takmaz. Dostlar valla geliştiremezsem UC'ye yüklerim ben bunu çünkü bunu istiyorum çünkü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi oğlum. Ha buna da bir tek etmen yok mu arkadaş?
Geliyorsun, geliyorsun şimdi.
Tamam, güzel güzel. O geliştirmemizi sağlayan bir şey.
Tam geliştirebilir şeyi.
Sıkıntı yok. Bir tane de ben vurayım. Bak bir de bunun 540.
Hadi bir tane. Aynen 540 güzel.
Bunu bir de çıkartamazsak falan yükleyelim aslında. Valla bu araba olsun bende. Ben dalga geçiyorlar. Barış abi diyor ki Vural bir de sen sür bakayım arabayı. Hepsi biniyor. Barış abi diyor ki Vural arabayı bir de sen sür, benimki dandik diyor seninkine.
Ha. Barış abi diyorsa doğru diyor.
Barış <laughs> Hadi oğlum be. Ver be oğlum. Tamam, kesin alalım alalım. Bunu UC yükleyelim.
Tamam kesin alıyoruz, tamam.
Vallahi yükleyelim.
Tamam yükleyelim.
Çünkü ben bunu istiyorum. Dostlar bu arada kusura bakmayın. Diğer kasayı hemen yok ettiğimiz için hedefinden şaştı video.
Aynen öyle oldu.
Yine kasa açma da yani. Hemen yok ettik abi.
Bir dakika, sen niye vuruyorsun?
Ya bir tane daha vurmak.
Ama benim şansımı çaldın.
Sen de iki tane, sen de iki tane vur, sen de iki tane.
Ben 3 tane vurdum.
Yes be! Abi hep ben çıkarttım bugün.
Bak benim şansımı çaldın işte, gördün mü?
Gel gel şimdi geliştirmek için ne lazım ona bakalım. Bir seviye atlatabiliyorum şu an.
Seviye atla.
Dur dur boş ver. Biz bir yükseltmeye devam edelim.
Aynen biz bir yükseltelim.
Bir level daha atlayabiliyoruz. 3 seviye yaptık. Oo, gelişmiş görünüme yükseltilebilir diyor. O zaman bir dakika. Bize ne lazım ki boş? Şu malzemeden lazım.
Evet o malzeme. Ben onları alırız ya.
Bak dostlar, ihtiyacımız olan şey şu malzeme. Vur bakalım ki boş.
Evet.
Hadi.
3 tane vuracağım ha.
Devam. Devam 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 devam. Bu arada Lucky'si varmış onun aşağı. Lucky'den aldık biz galiba onu, neyse.
Belki almadık.
Devam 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 devam. Yani devam. Bayağı almamız lazım. Bildiğim bayağı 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 almamız lazım. Devam. Geçe bas, geçe bas, geçe bas. Vur abi.
Hadi gel abi.
Vur gelsin. Vur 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 vur. Tamam ben vuruyorum.
Tamam sen de. 5 tane aldım.
Oo, araç çıktı, 5'e dönüştürdü onu.
Tamam.
Şöyle iki tane daha vuruyorum. Sonra gidelim bir ne kadar yükseltiyoruz. Bir tane daha vurdum. 3, 6, o bir tane de ne kadar.
Oo.
Gidelim gidelim şeye gidelim. Tamam geldik yükseltme yerine. Devam ediyoruz. Sonra yapabilirim onu bence, değil mi?
Tasarlayacaksın. Aynen.
Tamam, geliştirmeye devam ediyorum.
Haydi geliştir.
Bir seviye daha açtım. Çok güzel, çok güzel. Oo, iki tane daha istiyor.
Aa.
Abi çok kaç UC? 3000 UC'nin hepsini basalım artık.
Çok iyi istiyor. Aynen basalım artık zaten.
Olabildiği kadar olsun bari. Vallahi dostlar hedefinden biraz şanslı video ama direkt tekledik. Devam, helal. Tamam tamam, bitirene kadar vur, bitirene kadar vur.
Bitirene kadar vuruyorum.
Lan malzeme vermiyor. Hadi oğlum be, ben bu 364'ü şöyle tekliyorum.
Hadi.
Devam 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 devam.
Peki de vereceğin işte.
Hadi malzeme ver. Malzeme ver. Malzeme vermedi. Tamam. Sıkıntı yok. Bir dakika. Buradan atölyeye döndük. Araca geldik. Upgrade dedik ve bir seviye daha atlatabiliyoruz ki boş.
Evet.
Başka da sanırım atlatamıyoruz.
Hadi renklerini tas.
Daha fazla arttıramıyoruz. Bu hali nasıl olacak ona bir bakalım. Şunu seçebildiğimizi söylüyor. Varsayılan rengi ne olsun sence bunun?
Kırmızı olsun herhalde ya.
Saçmalama, kırmızı hiç güzel değil. Ya yeşil ya mor.
Ben de saçmalama. Mor olmasın, yeşil olsun.
İkisinden birini seç. Tamam, yeşili seçiyorum. Siyah nasıl, yok.
Yeşili seçtim.
Şey yani aynen yeşil tamam.
Aracın koltukları. Turuncu gidiyor sanki. Bilemedim.
Yani ben de bir bilemedim.
Gider gider.
Gider gider.
Turuncu yapıyoruz. İnşallah zevksiz demezler videoda bize. <laughs> Aynen birinci.
Aynen birinci birinci.
Stil 1'den dostlar devam ediyoruz. Yine bak önü stil 1 ise arkası da stil 1 bence yani oldu.
Ya ama sen
Bu rengini de dostlar bu şekilde alıyoruz abicim ve arada UC oldukça yaparız değil mi?
tıkladın işte. Ha.
Bunu gitmiyor zaten.
Aynen.
Ben buradan aracımı da seçeceğim şuraya. Tamam.
Tamam.
Mis gibi oldu. Eline sağlık.
Artık ben gidip uyuyabilir miyim artık?
Sen uyu, saat gecenin 5'i, ben de dostlar edite geçeceğim.
<laughs>
Lütfen sizler de izlerken keyif aldıysanız öncelikle burada olduğunuz için teşekkür ederim. Ve lütfen birer like atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.